Merhaba. Şimdi sizinle bir kür paylaşmak istiyorum. Çünkü çok memnun kaldım ve çok memnun kaldığım şeyleri paylaşmayı seviyorum. Bundan sonra zaten memnun kaldığım her şeyi paylaşacağım. Saçlarımda çok fazla kırıklarım vardı ve saçlarım uzamıyor. Yani uzamıyor <laughs> saçlarım kesinlikle. Ya da uzuyor da ben sürekli kestirmek zorunda kalıyorum bu kırıklardan dolayı. O yüzden hep aynı boyda kalıyor. Ama öyle bir şey keşfettim ki bayıldım. İlk seferde, yani bir kere kullandım. Saçımı kuruttum. Hiçbir şekilde fön çekmedim. Saçlarım o kadar canlı, o kadar yoğun, o kadar sağlıklı duruyor ki belki şu an videodan siz anlayamayacaksınız ama ben kendim anladım ve hemen paylaşmak istedim bunu. Çünkü gerçekten saçları kırık olup sürekli bakımlar yaptırıp ama yine bu şekilde devam edenler var. Şu an bir kriz var. İnsanlar artık ekonomi devrinde. Her şeyden kısıyoruz. Ama her şeyden kısarken bakımdan olabildiğince kısmayalım. Çünkü saçımız güzel olursa, cildimiz güzel olursa kendimizi mutlu hissederiz. Biz özellikle bayanlar. Hep mutlu hissedelim, hep mutlu olalım ki bu enerjiyi hep birbirimize geçirelim. Şu dönemde buna çok ihtiyacımız var. Bu yüzden paylaşmak istedim. İki tane ürünle gerçekten saçınızdaki kırıklardan kurtulabilirsiniz. Çünkü tek seferde %70 oranında kırıklar gitti. İnanıyorum ki ben bu kürü bir ay, iki ay devam ettiğimde hiç kırık kalmayacak. Belki o yüzden kestirmeyeceğim ve uzun saçlara da sahip olabileceğim. Bunu 2-3 ay deneyeceğim. Sonrasındaki boyunu da çekeceğim. O zaman asıl emin olacağım uzamaya verdiği etkiyi. Şu anda kırık için bunu söyleyebilirim. Kırıklara gerçekten %70 iyi geldi ve tek kullanım, tek seferde. Bunu bir iki ay yaptığımda tamamen gideceğine inanıyorum. Aloe vera jeli, Hindistan cevizi yağı. Herkesin kolaylıkla çok uygun maliyete elde edebileceği ürünler. Bunların ikisini karıştırıyorsunuz. Aloe vera jelini ben saksıdaki çiçekten aldım. Çünkü daha birebir orijinal, direkt çiçekten çıkan. Aloe vera jelini çiçekten aldım. İçini temizledikten sonra, yani jeli ayırdıktan sonra üstüne Hindistan cevizi yağını karıştırıp, yani homojen, yani birbirine karışmış hale getirene kadar karıştırdım. Daha sonra saç uçlarıma uyguladım. Diplere de uygulayabilirsiniz. Benim genelde sorunum uçlarda olduğu için uçlara yoğunlaştım. Ve daha sonrasında 2 saat beklettim. Saçınızı bağlıyorsunuz. Sıcak sıcak olduğu zaman ısıyla da daha iyi etki edecektir çünkü. 2 saat sonunda yıkadığımda gerçekten bu zamana kadar, yani bir yıldır yapmadığım bakım yoktur. Keratin, işte şampuanlara karıştırılan o bepantoller, o E vitaminleri, o yağlar falan <laughs> filan. Yani neler yaptım? Hiçbirinde, yani gerçekten hiçbirinde böyle bir etki görmedim. Evet gördüm belki ama %5, %10 kırıklar yine devam ediyordu ve hep kestirmek zorunda kalıyordum.
Bir kere denedim. Dün bir kere denedim. Ve saçım o kadar güzel, o kadar sağlıklı, o kadar canlı, o kadar yoğun geliyor ki fön bile çekmeye gerek duymadım. Çünkü çok canlı durduğu için. Hemen paylaşmak istedim. Zaten altta da yazacağım. İki tane ürünü karıştırıyoruz. Çok büyük bir tarifi yok bunun. Ürünleri göstermeme de gerek yok. Herkes jeli de biliyor, <laughs> Hindistan cevizi yağını da biliyor. Birbirine karıştırıp uçlara sürecek, bekletecek, yıkayacak. Bunu 2 ay deneyeceğim. 2 ay sonunda inanıyorum uzamayı da etki edecektir. Deneyebilirsiniz. Eğer kırıklarınız varsa gerçekten birçok şeyi denemiş olarak ve birçok şeyden bu kadar etki almamış biri olarak söylüyorum. İlk seferde bile %70 diyorum. %70 kırıklarım gitti. Eminim siz de çok memnun kalacaksınız. Hemen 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 deneyin. <laughs>